Autopedya kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzu kuş yuvalarıyla dolu bir ortamda, güzel bir ortamda çekiyoruz. Bu da tabii bu kuş sesleri de yazın geldiğinin habercisi. Yaz geldi ama otomotiv sektörü hala çok böyle büyük bir çalkantıda şu an. Hani yazın hareketliliği var mı yok mu çok iyi anlayamıyoruz. Çok iyi tespitler yapamıyoruz. Siz de biliyorsunuz Çin otomobillerine %40 bir ek vergi geliyor. Vergi uygulanacak. Ayrıca 7 Temmuz'dan sonra donanımlarla ilgili yeni standartlar geliyor. Bütün dünyaya yeni standartlar geliyor. Avrupa'ya yeni standartlar geliyor. Bu da tabii otomotiv sektöründe önemli hamlelere yol açıyor. Peki bu kadar bilinmezlerin olduğu bir otomotiv piyasası döneminde 1 milyonla 1 milyon 250 bin lira arasında hangi otomobilleri seçebiliriz? Gelin şimdi bunlara bakalım. Bugünkü videomuzu Türkiye'nin bir dönemine damgasını vurmuş 131 T-Stop otomobilin önünde çektik. Tabii ki niye böyle bir şey yaptık? Bu sefer bu yaptığımız listede çok sevdiğimiz yine güncel olan elektrikli otomobiller de var. Onlara bir gönderme yapmak istedik. Çok yeni otomobiller, çok yeni teknolojiler. Otomobil teknolojisi tabii ki uçuyor. Her gün yeni yeni şeyler ilave, yeni yeni donanımlar otomobillere ilave oluyor. Ama işte biz istedik ki onlarla bunlar arasında bir kontrast yapalım. Böyle görüntü böyle olsun. Bu görüntünün yanında yeni teknoloji otomobilleri de anlatalım. Bugünkü videomuzda tespit ettiğimiz fiyat aralığındaki listemize gelin isterseniz başlayalım. Benim de çok sevdiğim ve sürekli tavsiye ettiğim station otomobillerden başlayalım. İlk vereceğim örnek station otomobillere Skoda Superb Kombi 1.6 TDI arkadaşlar. Güzel bir motoru var. VAG grubuna ait bir motor. Motor biliyorsunuz bakımları, şusu busu, randımanı çok önemli, yakıtı çok önemli. Onun için bu otomobil baştan sona randımanlı ve verimli bir otomobil. Kullanım kolaylığı sağlayan tam bir aile otomobili. Peki ne civarda bu otomobillerin rakamı? 2018 modellerde düşük kilometrelerdeki, ki dizellerde çok dikkat ediyoruz kilometreye. Düşük kilometrelerdeki otomobiller, yani 100 bin, 150 bine kadar olan kilometrelerdeki otomobiller 1 milyon 200 bin lira civarında rahatlıkla sizlere tavsiye edebilirim. Tam bir aile ve iş kullanımı otomobili diyebiliriz. Station'a ikinci vereceğim örnek yine sevdiğim markalardan Subaru'nun Levorg modeli. Levorg da yine çok yakışıklı bir station arkadaşlar. Bir artısı var Levorg'un. Nedir? Hepinizin bildiği gibi sürekli 4 çeker bir otomobil. Ayrıca donanımı da çok güzel. Motor seçeneği de çok güzel. 1.6 benzinli 170 beygir motora sahip 2016-2017 model Levorg'u böyle 100.000 kilometre civarında tertemiz olan bir otomobili 1 milyon 200 bin lira civarında satın alabiliyoruz. Söylediğim gibi bu otomobil 4x4 bir otomobil. Hem yaz hem kış kullanımında, aile kullanımında çok güzel, çok yakışıklı bir otomobil. Herkes böyle Subaru markasından böyle Türkiye'de bir tedirgin olur. Bunu tabii otomobil severlerden zaman zaman dinliyoruz, duyuyoruz. Bize de sorular geliyor Subaru ile ilgili ama Subaru çok kaliteli bir marka, çok kaliteli malzemelerle üretilmiş otomobillere sahip. Dolayısıyla Subaru markasından korkmaya gerek yok. Tabii ki servis ağı çok fazla değil ama yine de yedek parçadan ya da servisten herhangi bir sıkıntısı olan ya da arıza konusunda herhangi böyle çok yoğun sıkıntıları olan bir otomobil değil. Onun için hoşunuza gidiyorsa rahatlıkla Subaru Levorg alıp ailece ya da herhangi bir işte kullanabilirsiniz. Elektrikliye vereceğim ilk örnek yine çok sevdiğimiz bir otomobil olan Mini Cooper. Mini Cooper S'in E modeli. Mini Cooper elektrikli sektörüne ayak uydurmak için kendi normal hazır bandından çok çabuk bir dönüşüm yaptı ve SE aracını çıkardı. Bu otomobil tabii çok hızlı dönüşüm olduğu için sadece menzilden bir eksiği var. Maalesef 250 kilometre menzili var ama şehir içi kullanımında iyi bir otomobil. İstanbul'da trafikte sıklıkla görüyoruz. Tabii İzmit'te de görüyoruz. Ben İzmit'te olduğum için sürekli gözlemliyorum. Söylediğim gibi Mini Cooper zaten sevdiğimiz, güzel donanımları olan, güzel tasarımı olan bir otomobil. Tabii bunun da elektriklisi Mini Cooper sevenler için vazgeçilmez bir model olur. Peki rakamları nerelerde? 2023 model olanlar böyle 1 milyon 200 civarında temiz otomobiller, hasarsız otomobiller 1 milyon 200 bin civarında rahatlıkla alıp kullanabiliyorsunuz. Elektrikliye vereceğim ikinci örnek Mini Cooper'dan daha minik bir otomobil ama çok elegans bir otomobil. Fiat 500 E Cabrio. Fiat 500 gerçekten artık sokakta görmeye alıştığımız bir otomobil ama tarihine bakarsak çok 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 eskilerden gelen, insanı gerçekten cezbeden bir model. Hala geleneklerine bağlı bir model. Yani ilk 500'e baktığınız zaman da yeni 500'e baktığınız zaman da böyle birbirini sürekli anımsatan, sürekli destekleyen donanımlara sahip, modellere sahip otomobiller. Ben 500 Abarth'ı çok seviyorum mesela. Çok güzel performans elde edilen bir otomobil. Çok performanslı bir otomobil. Böyle içine bindiğinizde sanki yarış otomobiline oturmuş onu kullanıyorsunuz gibi bir his veriyor. Yani 500 dünyanın otomotiv piyasasına böyle damga vurmuş otomobillerden biridir. Dünyada da çok sevilir, ülkemizde de çok seviliyor. Tabii ki 500 elektrikli akımına çok çabuk uyum sağladı ve 500e modelini yaptı. Bizim de tavsiye edeceğimiz model bu 500e'nin Cabrio La Prima modeli.
İç tasarım olarak ve dış dizayn olarak güzel bir model, cezbedici bir model. İşte 2023 modeli böyle 10.000 kilometrelerde, 20.000 kilometrelerde 1 milyon 100, 1 milyon 150 bin bandında rahatlıkla alabiliyorsunuz. Evin ikinci otomobili olabilir, gençlerin otomobili olabilir. Siz eğer yakın bir lokasyonda çalışıyorsanız kendi iş otomobiliniz olabilir. Bu otomobil 300 kilometre menzilli. Çok böyle şehir dışı kullanım düşünmezseniz cazip bir otomobil tavsiye ediyorum. Elektrikli otomobile verdiğimiz iki tane minik örnekten sonra normal bir otomobil de anlatalım. MG4 Comfort. MG de biliyorsunuz İngiliz bir markası, sağlam bir marka, kaliteli bir marka ama bu otomobil donanım konusunda diğer iki verdiğim örneğe göre biraz eksikleri var. Yalnız tabii ki menzil konusunda başarılı. 400-500 kilometre menzilli bir otomobil. Peki fiyatları ne civarda bu otomobilin? İşte 2023 model temiz bir otomobili 1 milyon bandında alabiliyorsunuz ki bu iyi bir rakam. MG'nin fiyatları zaten diğer elektriklere göre iyi. Sadece dediğim gibi donanım konusunda biraz eksikleri var ama donanıma çok takılmıyorsanız, menzil sizin için önemliyse, kalite de önemliyse MG'yi rahatlıkla tavsiye edebilirim. Şimdi de ülkemizdeki otomobil kullanıcısının hiç vazgeçmeyeceği model olan Sedan'a bir örnek verelim. Sedan'a hemen basitçe Ford Mondeo örneğini verebiliriz. Ford Mondeo 1.6 EcoBoost motorlu titanyum modeli. Güzel bir otomobil, donanımı da güzel, rakamı da güzel. 2016 model civarında olan otomobiller 1 milyon, 1 milyon 100 bin lira bandında. Bu otomobil hem iş için rahat kullanımlı, güzel kullanımlı bir otomobil, hem de aile için avantajlı kullanımı olan bir otomobil. Rahatlıkla tavsiye edebilirim. Bu fiyat aralığına bir tane de SUV ekleyelim. Ne ekleyelim peki? Günümüzde yollarda çok fazla görmeye alıştığımız, çok fazla gördüğümüz gerçekten Chery Tiggo 7 Pro. Yani inanılmaz şekilde sayıları çok fazla yollarda. Yani Chery'yi zamanla göreceğiz. Bakalım ne gibi problemleri olacak ya da problemleri olacak mı? Kullanımda ne gibi aksaklıklar olacak? Hepsini biraz zaman geçtikten sonra göreceğiz. Ben de merak ediyorum. Şu an yollarda çok fazla. Piyasası da çok iyi. Herkes alıp kullanabiliyor. Herkes alıp tercih ediyor. Genişçe bir otomobil. 1.6 180 beygir benzinli motora sahip bir otomobil. Fiyatı da iyi durumda şu anda. Piyasaya göre iyi. İşte 2023 model 20.000 kilometre civarında olanları 1 milyon 200 bin lira, 1 milyon 250 bin lira bandında alabiliyorsunuz. Ama söylediğim gibi Chery içeriğini ne kadar biliyoruz? Malzeme kalitesini ne kadar biliyoruz? Bu konularda biraz soru işaretlerim var. Bunu bekleyip göreceğiz ama. Firma sürekli açıklama yapıyor. Biz markamızın her zaman arkasında duracağız. Her zaman markamıza sahip çıkacağız gibi daha yeni açıklamalar yapıldı. Bu gelen %40 ek vergiden dolayı firma yetkilisi çıktı. Bu güzel bir şey tabii. Açıklama yaptı. Otomobil kullanıcılar için rahatlatıcı bir açıklama. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama alınır mı? Şu anda herkes tercih ettiğine göre alınabilecek ve kullanılabilecek bir otomobil. Tabii ki spor otomobil alacak olanları da düşünerek bir tane de spor otomobil örneği hazırladım. Spor otomobil deyince bizim böyle kanımız kaynıyor. Çok seviyoruz spor otomobilleri. Böyle tutkuyla bağlıyız diyebilirim. Özellikle hatchback spor otomobiller bizi bizden alıyor. Nedir peki vereceğimiz örnek? Benim de çok sevdiğim bir model olan Seat Leon FR. Piyasada oldukça yine fazla olan bir otomobil. Hem gençlerin hem de orta yaş ve üstü spor otomobil tutkunlarının alıp rahatlıkla kullanabileceği bir otomobil. Yedek parça sıkıntısı olmayan, kronik arızaları çok fazla olmayan bir otomobil. Ayrıca donanım yönünden çok iyi olan bir otomobil. Yani içerisinde sportif kullanıma yönelik birçok donanımı var. Dış görünüşte çok sportif bir otomobil. Ben seviyorum. Size de rahatlıkla tavsiye edebiliyorum. Rakamı da çok güzel. Motoru, yakıtı, her şeyi çok güzel bir otomobil. 1 milyon liraya çok temiz 1.0 turbosunu alabiliyorsunuz. 1 milyon 250 bin liraya kadar çıktığınızda da yine rahatlıkla 2017 model 1.4 TSI'larını alabiliyorsunuz. Bu rakamlara iyi bir hatchback almak istiyorsak eğer 1.0 TSI bir Golf 8 alabiliriz. Tabii ki daha sonrasında R modelinin body kitini de o arabaya monte ettik mi tadından yenmez. Gelen 1.0 TSI tabii ki boş geliyor. O rakamlarda boş bir otomobil olarak geliyor ama biz bunun yine böyle 100-200 bin lira üzerine koyarak yine 1.250 rakamına yaklaşarak çok güzel bir otomobil elde edebiliriz. Şimdi donanım yönünden başta eksik alıyorsunuz ama yapacağınız şey çok basit. 1 milyon liraya alıp işte 250 bin lirada üzerine para harcarsanız mesela güzel bir jant tercihi yapıp R8 body kitini de koyduğunuz zaman hiçbir şey yapma, koy karşıya, otur izle. Bugünkü listemizde çokça minik otomobillerden bahsettik. Şimdi bu minik otomobillere bir tane 4x4 SUV ilave edelim. Milletin çokça alıp böyle oynamaya başladığı bir SUV olsun bu. Benim de çok sevdiğim bir SUV. Nedir bu? Suzuki Jimny. Ya köşeli hatları gerçekten beni benden alıyor. Bu kadar mı güzel olur bir tasarım? Tasarımcısını gerçekten kutluyorum. Herkes bu otomobili alıp inanılmaz modifikasyonlar yapıyor. Ve bu yapılan modifikasyonlar da bu otomobile çok yakışıyor. Neredeyse kullanıcıları bu otomobili minik bir G kasaya çeviriyorlar. Yani böyle gördükçe ben de şaşırıyorum. Ama artık sıklıkla görmeye alıştığımız bir otomobil ve yoğun trafikte rahat kullanabileceğimiz bir otomobil. Rahatlıkla kaldırımlara çıkabiliriz. Çok kullandığımız kaldırımlar. Rahat park edebiliriz. Bunlar hep avantaj. Verimli kullanabileceğimiz bir otomobil. Ayrıca çok güzel renk seçenekleri var. Söylediğim gibi tavsiye ediyorum. Nedir peki fiyatları? İşte böyle minik 4x4 çok tatlı tasarımı olan bir SUV'u 1 milyon civarında bir paraya rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Alın, istediğiniz gibi kullanın. İster işte kullanın, ister İşte off-road yapın, ister hafta sonu gezilerinizde kullanın, ne yaparsanız yapın, tercih sizin. Ama söylediğim gibi çok tatlı bir otomobil. Siz de gözlemliyorsunuz, artık yollar çok yoğun, şehir içi çok yoğun, otoparklar full dolu, her yer böyle otomobil kaynıyor. Şu anda mesela biz bayramda, Kurban Bayramı'nda programı çekiyoruz. Yolları gözledik. Yollar inanılmaz yoğun, inanılmaz kalabalık. Yani buna dayanarak söylüyorum. Ben olsam çok büyük otomobiller tercih etmem. Büyük otomobil aldığınızda masrafı da ona göre, her şeyi ona göre. Ama minik otomobil kullandığınızda hem kullanımı kolay, parkı çok kolay, yakıtı daha az, her şeyi ona göre daha küçük, daha minik. Yani ben minik otomobilleri her zaman büyük otomobillere tercih ederim. Bu videoda da onun için özellikle minik otomobillerin sayısını birazcık artırdım. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.